Konuşuyor konuş. Abi satış yok da iş bu. Bak şey.
Ya pazarda şu an nerede eski araba varsa düzgün araba yok. Nerede kilometreli araba varsa yani düzgün araba artık millet satmıyor ya da pazarda rengi bozuk. Nerede kilometresi arabası varsa hep eski araba. Yani millet de yeni arabaya yöneldi. Çünkü sanayi çok pahalı olduğu için artık millet sanayiye gitmek istemediği için herkes yeni arabaya yönelmeye başladı. Ki millet de satamayınca arabasını pazara getiriyor. Ya pazarda da çok düzgün araba yok şu an maalesef. Artık millet eski sistemden yeni sisteme doğru geçiş yapıyor. Ya model araba şu an daha iyi satıyor. Yani ortalama söyleyeyim yani dört yüz bir milyon arabalar arası daha fazla satılıyor. Onların piyasası şu an daha iyi. Şu ana kadar yani hiç pazarda bir alışveriş olduğunu görmedim. Ya da milletin aradığı arabayı bulamıyor adam. Yani düzgün araba olduğu zaman satılıyor zaten. Eski de olsa biraz daha talep oluyor ama çok düzgün arıyor artık millet. Boyalı araba, kaportası gidik arabalar, motor zayıf arabalar almıyor. Çünkü sanayiye gitse bir motor yaptırmak olsa elli bin lira altmış bin lira aşağı bir benzinli tüplü eski model bir arabanın sanayiden bu paradan aşağı motorunu yaptırma imkanı yok. O yüzden millet boyanacak araba desen boyacıya götürse elli altmış bin lira para istiyorlar. Millet o yüzden eskiye pek rağbet göstermediği için o yüzden de satışlar pek olumlu gibi gözükmüyor pazarda.
Evet.
Ya model arabada biraz yükselme var ama eski arabaya talep olmadığı için model araba biraz daha iyi satılıyor. Model araba yani üzerinde sattığın zaman yerine koyman olmuyor. Evet, eski araba fiyatları düşüyor.
Evet.
Geçen sene mesela güzel bir Broadway'la iki yüz yetmiş iki yüz seksen bin lira satarken şu an güzel bir Broadway iki yüz yirmi iki yüz otuz liraya. Yani güzel bir Toros piyasası mesela doksan altı doksan yedi geçen sene iki yüz kırk iki yüz elli bin lirayken şu an yüz seksen yüz doksan bin liraya bulunuyor.
Bulabiliyorsun rahatça.
O yüzden eskinin fiyatları biraz düşüyor.
Öncelikle hayırlı günler, hayırlı pazarlar. Kütahya otopazarına geldik. Gedizen geldik ama ne yazık ki satışlar durgun. Arabalar geliyor gidiyor ama soran yok. Fiyatlar da düşük olmasına rağmen e, satış da yok, alış da yok.